Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Serkan, Traktöre Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün alınabilecek en uygun fiyatlı traktörün incelemesini yapacağız. Traktörümüz Solis S16, 16 beygir gücünde 3 silindirli 48 Nm tork üretebiliyor. Traktörün toplam ağırlığı 950 kilogram, 6 ileri 2 geri şanzımana sahip. Arka hidrolik kaldırma kapasitesi 500 kilogram. Şimdi gelin detaylarına yakından bir bakalım. Yanmar kalitesiyle üretiliyor. Bu Yanmar markası Japon markası arkadaşlar. Çok sağlam, güvenilir bir marka. Üzerindeki kullanılan motor Sonalika, Hindistan üretimi bir motoru var. Zaten traktöre bakıldığında da Kubota'ya benzer bazı özellikler var. Mesela egzozu ön tarafta. Hobi bahçeler için vazgeçilmez bir traktör. Küçücük 16 beygir gücünde, neredeyse pancar motoruyla aynı beygir gücüne sahip. Şöyle ön tarafından bakıldığında mercekli bir far tasarımı var. Ortasında ızgara havalandırma paneli var. Çok küçük arkadaşlar. Basit kullanımı, pratik bir traktör. Şöyle detaylarına bakalım. Arka tarafına bir geçelim. Arka tarafın kaldırma kapasitesi 500 kilogramlık bir kaldırma kapasitesine sahip. Çift devir kuyruk mili var. 540 ve 1000 devir. Daha sonra 2 adet hidrolik valve çıkışına yer verilmiş. Güvenlik ropes demiri mevcut. Çok mini bir traktör arkadaşlar. Tam böyle bahçeler için, hobi bahçeler için. Şimdi üzerine geçelim. Üzerinden bir detaylarına bakalım arkadaşlar. Üzerinden baktığımızda güzel bir görüntüsü var. 26 litre yakıt deposu. Toplam 26 litre. İki tane ayna var. Arka tarafı görebildiğimiz sol tarafında ve sağ tarafında. Göstergeler bu şekilde. Güzel bir gösterge tasarlanılmış. Analog göstergesi var. Şu sol taraftaki yakıt göstergesi, devir göstergesi, hararet göstergesi. Şurada da uyarı, ikaz lambaları var. Dörtlü flaşörü açıp kapadığımız tuş burada arkadaşlar. Şurası tepe lambası. Daha sonra el gazının yeri burada. El gazının yumuşaklığı normal. Şimdi debriyaja bir bakalım. Arkadaşlar debriyajı gerçekten çok yumuşak. Hiç böyle ayağımıza gelmiyor. Yumuşak bir yapıya sahip. Frenler sağ tarafta. Gazın konumu burada. 16 beygirlik traktörde diferansiyel kilidi mevcut arkadaşlar. Onun yeri de şurası. Topuğumla bastığım yer. Şöyle detaylara bakalım. 6 ileri 2 geri vitesi var. Vites geçişlerini de bir kontrol edelim. Vites geçişleri güzel arkadaşlar. Şu şekilde geri üzerinde gösteriyor. İlerisi 1.
Vites geçişleri güzel. Daha sonra 540 ve 1000 deviri ayarladığımız şu sarı kol burada arkadaşlar. Şu ortası boş. Şimdi 4 çeker mandalı burada arkadaşlar. Şu anda 4 çekerde, geriye doğru asıldığımızda tek çekere düşüyor. İleri doğru ittiğimizde de 4 çekerde. Evet, daha sonra şurası takviye seri vitesi. Şu gördüğünüz yer arkadaşlar. Hemen sağ tarafa doğru baktığımızda da arka hidrolik kolları kaldırıp indirdiğimiz kol burada. Yine şurada bir tane taşıma kutusuna yer verilmiş. Plastik hemen çamurluğun üzerinde. Sol tarafa doğru baktığımızda el freni burada arkadaşlar. El freninin yeri gayet güzel olmuş. Tam ele yatkın bir vaziyette. 2 adet hidrolik valfi yönlendirdiğimiz kol burada. Onu da buradan yönlendirebiliyoruz. Bu da tam elimize yatkın bir şekilde. Şurada bir tane tutamaç verilmiş. Evet arkadaşlar, üzerinden söyleyeceklerim bunlar. Şimdi traktöre şöyle genel olarak bir bakalım. Kaputu şuradan açılıyor. Kaputun yeri burada arkadaşlar. Bir kaldıralım. Evet, içerinin durumu bu şekilde. Jel akü var üzerinde. Kaç amper? 60 amper bir akü verilmiş. Radyatör sıvısı burada. Radyatör, yine radyatörün yeri burası. Radyatörde toz tutucu bir panel var arkadaşlar. Bu bile düşünülmüş. Bunu kapatalım. Daha sonra kuru tip hava filtresi, egzozu susturuculu bir şekilde. Şarj dinamosu burada. Şöyle bakıldığında traktör güzel tasarlanmış arkadaşlar. Mini bir traktör zaten 16 beygir gücünde. Şöyle bakalım. Evet, kaputu kapatabiliriz artık.
Bunların fiyatlarını sordunuz mu?
185 abi.
Kaç?
185.
85.
İşte şimdi şurada bir tane arkadaşımız oturmuş. Bakın bu şekilde mini, küçük, pratik bir traktör. Gazın yerini göstermeyi unuttuk. Gaz burada. Şimdi şöyle genel olarak özelliklerinden tekrar bir bahsedeyim. Traktör toplam 950 kilogram. 16 beygir gücünde. 3 silindirli 48 Nm tork üretebiliyor. 6 ileri 2 geri şanzımana sahip. 500 kilogramlık kaldırma kapasitesi var. Zaten bu traktör yeni ürünmüş arkadaşlar. Yeni çıkmış bir model. Şöyle bakmaya devam edelim.
Sen hiç çatıl lan bak.
Şu ön tarafında küçük bir bağlantı yeri eklenmiş arkadaşlar. Bir şeyleri geri geri asılmak ya da ileri doğru itmek için. Evet arkadaşlar, Solis S16 traktörümüzün genel özellikleri bu şekildeydi. Hazırladığım videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.